Yeter yeter.
Aa, olamaz, ultiye yakalanacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
34 can. Ne yapıyor?
İbo hangisi biliyor musun?
Sıra sende.
Kör şey o fake.
Ananı sikeyim. Orospunun çocuğu.
Yapacaksın.
Zorba hazır. Ağlamak yok.
Av vakti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çık çık çık. Tamam geliyorum ben, çık. Lütfen ya.
Duman atıyorum.
Yukarıda. Arkada geldi.
Bıçakladım.
İleriyi tarıyorum.